Milletinin hem ata hem de ana yurdunda baharın müjdecisi, umudun ve neşenin coşku ile hissedildiği, kardeşliğin, hoşgörünün, milli birlik ve beraberliğin timsali olan yirmi bir Mart Nevruz Bayramı'na erişmemiz hasebiyle bu, bu kutlu günde bir arada olmanın sevinci ve mutluluğu içerisindeyiz. Nevruz Bayramı olarak idrak ettiğimiz bu kutlu gün hafızalara sadece bir mevsim döngüsü olarak kazınmamalıdır. Nevruz, baharın döngüsü ile birlikte kardeşliğin, dostluğun, bolluğun ve bereketin milli bir bütünlük içinde kaynaşmanın da yegane timsalidir. Güzel günlerin habercisi, yeni gün olarak da bilinen Nevruz, asırlar boyunca Türk İslam coğrafyasında barışa, kardeşliğe ve birlik olmaya çağrı yapmıştır. Bu çağrı ile de Nevruz, bereketin, umudun, huzurun ve mutluluğun başlangıcı olarak kabul edilmiş ve ilk günkü gibi aynı duygularla bugüne kadar süregelmiştir. Tabiatın canlandığı, rahmet pınarlarının çağladığı, toprağın uyanıp bereketlenerek dostluğun ve muhabbetin sıcaklığını hissettiğimiz bu vakitte dayanışma ve yardımlaşma ile kenetlenirken saygı, sevgi ve nezaket ile de birliğimiz ve kardeşliğimiz daha da güçlenmektedir.